Arkadaşlar merhaba. Bugün solucanlarımıza yeniden mama hazırlayacağız. Burada biriktirdiğimiz muz kabukları var. Dışarıda talaşımız var. Büyükbaş hayvan gübremiz var. Onların hepsini karıştırıp solucanlarımıza vereceğiz. Şimdi önce biriktirdiğimiz muz kabuklarını küçük küçük doğruyoruz. Hem çürümesi kolay olacak, hem solucanların yemesi kolay olacak. Böylelikle solucanlar potasyum ağırlıklı bir gübre e, elde etmiş olacağız solucanlarımızdan. Hmm. Arkadaşlar muz kabuklarımızı doğradık. Şimdi e, önceden toplayıp da çürüttüğümüz yeşillikleri de buna karıştıracağız. E, zengin bir mama yapmış olacağız ve solucanlarımıza vereceğiz. Tabii ki bunun içerisine biraz talaş, büyükbaş hayvan gübresi, muz kabuğu, elma kabuğu ve posası, ayva posası, e, çeşitli yeşilliklerden önceden toplayıp çürüttüğümüz ürünler hepsini bir karıştırıp bir e, kaliteli bir solucan maması hazırlamaya çalışacağız hep birlikte.
Evet arkadaşlar, görüyorsunuz. Yeşillikler kuruduğu zaman. Evet arkadaşlar, e, karışımımızı yaptık. Bu arada gübremiz yaş gübre olacak. Kuru gübreyi solucanlar yemez. İnternet sitelerinde solucan gübresinin çok para kazandırdığı falan yazıyor ama çalışırsan tabii ki, çalışmazsan solucan alıp koyduğun zaman bir şey ifade etmiyor.
Açtım. Şimdi diğer şeyleri karıştırdık. Elimizdeki ürünleri. Çay posalarını da ekliyoruz üstüne. Pandemiden dolayı kahveler çalışmadığı için çay toplamakta sıkıntı çekiyoruz. Ama yine de sağ olsunlar yardımcı oluyorlar da çay posalarımızı da ekliyoruz. Son bunu da koyuyoruz ve çay posamız da bitiyor. Birinci karışım bunları koyuyoruz. İkinci karışımda da yumurta kabuklarını koyacağız. Arkadaşlar ilk karışımı yaptık. Şimdi üç kere daha karıştıracağız. Aynı işlemi yaptıktan sonra e, mamamızı solucanlara vereceğiz. Bu karıştırdığımız mama solucanlarımızın bir kısmına yetiyor. İnternette görüldüğü gibi işte solucan satmak için e, söylenilen e, şeyler gibi gördüğünüz gibi o kadar basit değil. Sabahtan beri sadece ve sadece e, üç yüz dört yüz kilo bir tane mamayı hazırlamakla uğraşıyoruz. İlerleyen saatlerde biz buralarda karıştıracağız ama onların hepsini çekip de sizi e, baymak istemiyoruz. Tabii e, ikinci ve üçüncü karışımdan sonra son, e, en son dördüncü karışımı yapacağız. İkinci karışımda bunun içerisine yumurta kabuğu koyacağız. E, ben öğütülmüş kullanmıyorum. E, kendim ezebildiğim kadar eziyorum. Öyle veriyorum. Bazı arkadaşlar öğütülmüş veriyor. E, zaten ben e, gübreyi de Yılda bir kere kesiyorum. E, o kadar çok gübre e, almıyorum. Daha doğrusu e, gübremin kalitesi olması için solucanları çok fazla içerisinde tutuyorum. Solucanları içerisinde ne kadar uzun tutarsanız gübreniz o kadar kaliteli oluyor, mamanız o kadar yenmiş oluyor. Yani bu sadece solucanlar yukarıya çıktı hadi e, yeni mama istiyor diye bir şey yok. Ne kadar e, mamanın yenmesi önemli. Ne kadar içine koyduğunuz e, elementler önemli. E, muz kabuğu, yumurta kabuğu, çay posası, yeşillik, kavun karpuz kabuğu ve posası, işte ağaçların yaprak posası, bunların hepsi e, solucan gübrenizin kalitesini etki eder. E, biz katı ve sıvı olmak üzere e, iki çeşit solucan gübresi üretiyoruz. Analiz raporlarını her altı ayda bir düzenli olarak yapıyoruz. İsteyen arkadaşlara da analiz raporlarını gönderebiliriz. E, o konuda hiçbir tereddütümüz yok. E, gübremizin kalitesinden de zaten ödün vermiyoruz. Vermeyiz de. E, az üretip, kaliteli üretip e, çiftçimizle buluşturuyoruz. Arkadaşlar videomuzu beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın lütfen. Hepinize çok teşekkür ediyorum.